Evet, Vezirköprü halay arkadaşlar. Yine güzel bir halay. Neşet ve Zafer abiyle. Biliyorsunuz Vezirköprü halayları çok meşhur arkadaşlar. Helal Zafer abi. Çok güzel. Devam et kardeşim. Merhaba, merhaba Zafer Bey. Evet, meşhur zurnacı Neşet Bey. Eline koluna sağlık. Haydi. Sol ayak, sol ayak, evet. At abi, at paraları at. Zafer abi toplasın, at. Kesine bereket abi. Kesine bereket. Zafer abi al paraları, uçmasın. Evet, Zafer abi alıyor sesinin parayı. Aldı parayı, evet. Değiştir. Değişik halaya geçildi arkadaşlar. Haydi. Davul nasıl zınlıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Zafer abinin davulu bir başkadır arkadaşlar. on kilometre ileriden duyulur. Zafer abinin davulu. Helal be.
Evet, damat arkadaşımız. Hayırlı uğurlu olsun Allah. Mesut bahtiyar eylesin. Ha, şu anda gece arkadaşlar. Gece çekim yapılıyor. Aydınlatma var. Halay başı aracımız maşallah. Allah mesut bahtiyar eylesin. Selamun aleyküm. Hayırlı uğurlu olsun. Dön, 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 dön Zafer abi. Aha başa kaldırdı davulu. Vezirköprü'nün çok sevilen davulcularından Zafer, Öğüllü Zafer Bey. Selam olsun Öğüllü köyüne arkadaşlar.
Evet, değiştir abi. Evet, daha hareketli bir parça arkadaşlar. Bu parçada kimse yerinde duramaz arkadaşlar. Herkes halaya, hadi bakayım. Merhaba Zafer abi, nasılsın? Vur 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 vur. Vur abi vur. Evet, değişik bir halay arkadaşlar. Halay başına merhaba. Helal olsun halay başı. Gerçekten bu işi biliyor arkadaşlarımız. Bu halayların hepsini ben oynarım arkadaşlar.
Nasılsın Zafer abi? Nasıl gidiyor? Maşallah güzel çalıyorsun. Ayaklara iyi dikkat edin sen. E, ayak hareketi bakın. Bir ileri bir geri bir yana. Evet, halay başı değişti arkadaşlar. Yeni arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Evet, Zafer abi para alıyor şimdi arkadaşlar. Yere yatıyor. Evet. Bakın arkadaşlar. Onun da hakkı arkadaşlar. Emeği boşa gitmesin. Bol bereketli kazançlar diliyoruz Zafer abi ve Neşet abiye. Çok yoruluyor gerçekten. Bu emeği harcıyorlar. Sonuna kadar hak ediyorlar arkadaşlar. Güle güle yemek nasip etsin paralarını. Kolay değil arkadaşlar. Buna nefes mi dayanır, kol mu dayanır arkadaşlar? At abi, at at at. At ki davulcu ve zurnacı abiler biraz para kazansın.
Evet, çok teşekkür ederiz Zafer abi ve Neşet abiye. Hepinizin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür.